Envanterimizi bu şekilde doldurduktan sonra Netherite bloğun ismini değiştirdikçe bu Netherite bloğu ikiye katlanıyor olması gerekecek bu örs kırıldığı zaman. Bakalım örs ne zaman kırılacak? Ha gayret, artık kırıl. Artık kırılır mısın? Ha, kırıldı. Şaka yapıyorsun. Gerçek olacak mı? Oha!
Ne?
İki tekrar deneyelim. Hadi bakalım.
Ne?
Yine olacak mı? Oh!
Siktir. Ne? Evet. TikTok hileleri. Berk Muho. Berk Muho yazınca ne çıkar? <laughs>
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün viral Minecraft TikTok hileleri denediğimiz serinin dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Bugün yine bana Instagram'dan gönderdiğiniz çok havalı TikTok hilelerini deneyeceğiz. Eğer daha fazla bu tarz Minecraft TikTok hileleri videoları istiyorsanız aşağı videoyu beğen ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve eğer yarın kadar sıfır geçmezse kanalı kapatıyorum ve bu videoya dokuz milyon like gelmezse yarın yeni video yok. Hadi başlayalım. İlk hilemizde bir eşya kopyalama hilesiyle başlamak istedim. Arasındaki en havalı hile bu olabilir. Bir tane eşyanın ikide bir ismini değiştirerek bir örste geri alıyorsun, ismini değiştiriyorsun. Ama
E, Yugo bunu yapmıştı.
envanterini full yapıyorsun. Envanterini full yaptığın zaman ve ismini değiştirdiğin zaman eşyanın, o eşya ikiye katlanıyor. Bilmiyorum anlatabildim ama video böyle, böyle belki anlamışsınızdır video izlerken. Şimdi tek ihtiyacımız
Bir dakika, Yugo bunu yapmıştı ya. Vallahi. Şöyle koyayım kendimi.
olan şey bir hasarlı örs. Çünkü örs kırıldığı zaman eşya şey oluyor, ikiye katlanıyor. Ve sallıyorum taş bloğu aldık biz de. Ve ben neyi ikiye katlamak istiyorum? Netherite. Netherite bloğu ikiye katlamak istiyorum mesela. Geliyorum buraya, envanterimi full dolduruyorum. Tek yapmam gereken şey survival'a geçmek. Ölmek üzereyim survival'da. Biraz kendime X P vereyim. Ee, şöyle bir on yok, level vereyim dur. Tamam, yirmi beş level yeterli bunun için. Netherite bloğunu buraya koyuyoruz. Envanterimizi bu şekilde dolduruyoruz. Tamam.
Nasıl verdi lan X P kendine?
Biraz kendime X P vereyim.
X P at Berk Muhammet on.
Ee, şöyle bir on
X P at. X P ekle.
yok, level vereyim dur. Tamam, yirmi beş level yeterli bunun için. Netherite bloğunu buraya koyuyoruz. Envanterimizi bu şekilde doldurduktan sonra Netherite bloğun ismini değiştirdikçe bu Netherite bloğu ikiye katlanıyor olması gerekecek bu örs kırıldığı zaman. Bakalım örs ne zaman kırılacak? Ha gayret, artık kırıl. Artık kırılır mısın? Ha, kırıldı. Şaka yapıyorsun. Gerçekten
Java'da değil mi? Evet, Yugo yaptığına göre Java'da. Okey, güzelmiş.
iki tane geldi. Şaka gibi. Oğlum mükemmel bir hile lan bu. Bir saniye, bir saniye, bir daha denemek istiyorum. Bu gerçekten çalışıyor. Bir
Ama örs kırılıyor abi. Örs değerli bir şey. Bir örs yapmak için abi otuz tane demire ihtiyacım var yani. otuz demir.
stack de yapsam peki nasıl oluyor bir stack
otuz demir. Bir dakika, bir dakika. otuz demir.
otuz bir demir bu arada, otuz değil. Ama isim etiketi de çok lazım. Bak demir lazım, isim etiketi lazım, level, level lazım.
Bekle. Bakalım. Harbi bir, bir stack'le çalışıyor olabilir. Ne oldu? Aa dur, envan envanterimde envanterimi doldurmayı unuttum. Pardon. Pardon.
Yok, isim, isim etiketi yap, yapmana gerek yok, var mı? Yok.
Pardon, heyecanlandım.
İsim etiketi yok.
Heyecanlandım. Envanteri doldurmayı unuttum. Şimdi tekrar deneyelim. Hadi bakalım.
İsim etiketi koymana gerek yok. Okey. Ş- şey, isim etiketi koymana gerek yok ama şey, X P lazım, demir lazım. Ee, ama karşılığında netherite alıyorsun. Netherite, bir netherite bloğu otuz altı tane antik kalıntı demek. Okey.
Yine olacak mı? Oha!
Ne?
İki tekrar deneyelim. Hadi bakalım.
Ne?
Yine olacak mı? Oh!
Siktir. Ne? Ne? Lan o, oğlum örsü kopyalarsın. Lan! Aha! Lan bundan sonra hiçbir şey yapmayacağım ben. Örs kopyalayacağım. Dur. Örs kopyalayacağım. Sonra ha. Bunu daha yeni öğrenen lazım. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Hayır. Spoiler. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Allah ya yapma abi, yapma ya. Spoiler vermek istemiyorum ya. Vermek istemedim di. Spoiler vermek istemedim di. Aa. Game mode. Gerizekalı. Game mode diyen gerizekalı. Kim, adını okumak istiyorum bir dakika. Herkes bilsin adını. Serkan. Belki de şaka yapmıştır lan. Dur. Şimdi öncelikle örse ihtiyacımız var. Ben kahvaltı yapmadım ya. O yüzden her şeyi ciddiye alıyorum. Özür dilerim. Örs. Hasarlı örs. Bu bir. Blok. Ya ben şimdi benim faremin üst tuşu çalışmıyor. Blok yazdım blok almak için. İnanılmaz. Faremin üst tuşu çalışmıyor ya arkadaşlar. O yüzden blokları ben şey yapıyorum ya. Böyle saçma sapan koyuyorum. Özür dilerim bu, bu yüzden. Tekerleği çalışmıyor faremin. Yani gerçekten özür dilerim bu arada. Şöyle, şöyle ve şöyle ve şöyle. Aynen. Şimdi bunu buraya koyuyorsun. Kendine, kendimi kendimden çıkarsam sıfır kalır mı arkadaşlar?
Ee, kendime X P vermem gerekiyor değil mi? Önce Survivor'a geçiyoruz. Daha sonra <clears throat> kendimize X P veriyoruz. Lan artık tıklan. X P add e, Lazburnu kaç X P? E, otuz, otuz bir bin, şey üç yüz on üç bin, e, yüz otuz bir, iki yüz seksen bire kadar çıkıyor. Okey. Ee, ondan sonra ne yapacağız şimdi lan? Örs'ü alıyorum. Koyuyorum buraya. Burayı kapatıyorum. Örs'ün ismini değiştiriyorum. Bir büyü. Lan. Bir dakika lan. Örs'ü. Örs. Örs ver bana örs. Örs. Ver örs. Heh. Sonra örs'ü buraya koyuyorum. Burayı kapatıyorum. Ondan sonra burayı kapatıyorum. Örs'ün ismini değiştiriyorum. Ver. Ne oluyor oğlum? Bir daha mı? Anlamadım ben ya. Açlıktan. Envanterin hepsini kapa. Oğlum ben yapamadım lan bunu. Bence şeyden dolayı. Açım ya ondan. Örs'ü koyuyorum. Alıyorum buradan blok, kapatıyorum. Örs'ün ismini değiştiriyorum. Alıyorum örs'ü. Aa, iki tane oldu. Alıyorum yeni örslerimi elime. İki tane örsüm var. Bir tanesini koyuyorum. Bloklarımı alıyorum. Örsü koydum. Çok örs lazım bana. Örs. Çok örs ver bana. Geç ki buraya. Bunu buraya koy. Burayı kapat. Ondan sonra örsün ismini değiştir. Ver. Koy. Ver. Koy. Ver. Koy. Ver. Koy. Hadi lan. Kırıl. Niye kırılmıyor lan? Kırılmadı hala. Oğlum sonsuza kadar değiştirebileceğim mi böyle? Kırıl lan. Hasarlı koy. Aa, bana ne ya, üf. Yapmıyorum lan. Aç karnına neler deniyorum ben böyle. Yapmıyorum.
<laughs> İki stack netherite geldi. Şaka gibi. Şaka gibi. Oğlum mükemmel bir hile ve bir on yedi, bir on yedide çalışıyor bu hile. Oha. Çaktırmadan Survival serisine denesek mi acaba? Hmm. Yorumlara yazın. Çaktırmadan deneyeyim mi sizce? İşimize yarayabilir bu çünkü yani. Yorumlara, yorumlara yazın. Ama kimseye söylemeyin serideki. Sıradaki TikTok bir kule. Koruma kulesi. Bu kule otomatik sanırım otomatik olarak e, moblara saldırıyor. Bu şekilde bir kule yapıyor. İçine de ne yapıyor anlamadım ben tam olarak. Garip bir şey bu. Bak içine ortasına kaplı şey ne koyuyordu ortasına? Heh, e, neydi onun adı? Kardan adam. Evet, kardan adam koyuyor. Kardan adamlar da şey gördüğü zaman, mob gördüğü zaman moblara saldırıyor. Bir daha izlemek, görmek istiyorum nasıl olduğunu. Böyle birkaç tane kardan adam koyuyor arasına ve bir ateş topu fırlatıyorlar. Deneyelim. Çok havalı bir şeye benziyor bence. Şimdi ortaya bir tane bundan böyle etrafına merdiven koyuyor. Sanırım bunlar dizayn için çoğunlukla. İki blok yükseldik. Şöyle, şöyle mi? Aynen. Bu şekilde etrafına bunlardan koyuyor. Ben koyamıyorum tabii ki. Şöyle bir tane de basamak koyduk şuraya. Etrafına da ruh kumu istiyor. Çok havalı bir şekilde. Sanırım
Ruhkumun içine mavi ateş koyacak.
şunu doğru yapıyorum.
Allah rızası için doğru koy ya.
Umarım yüksekliği doğru ayarlamışımdır. Buradan kardan adam salacağız. Çat. Aynen, sanırım doğru yükseklik. Ben buraya bir sürü kardan adam salarım. Şöyle birkaç tane salalım, ordumuz olsun.
Birbirlerine vurmayacaklar mı?
Eyvah, yanlış yaptık. Son bir tane daha. Bu da yanlış oldu. Bunları öldürürüm. Ve sanırım bu kadar. Sadece şunu da yaptık mı tamamlanmış oluyor. Ben bu şeyleri öldüreyim, ekstra olan kardan adamları. Şimdi bir sürü yumurta alıyorum kendime. Mesela zombi yumurtası aldım. Ve bir tane de köylü alayım ki köylüyü kovalasın zombi. Köylüyü de buraya koyalım. Bakalım işe yarayacak mı? Ama dur, gece olduğu için şey olmuyor. Ve bunlar da saldırmıyor. Aa, saldırıyor, harbi saldırıyor. Ama alev topu atmıyorlar. Alev topu atmıyorlar. Sanırım alev topu işe yaramıyor. Bir daha deneyelim şöyle. Top atıyorlar ama alev topu atmıyorlar. Ha, alev topu geliyor geliyor. Oy! Ama hasarı vurmuyor pek. <laughs> Pe pek hasarı yok sanki bunun ya. Ne diyorsunuz? Sanki pek güçlü değil bu. Şu ana kadar bir tane bile zombi öldüremediler. Hani bir sürü kardan adam var orada. Bir tane bile zombi ölmedi şu anda. Bu TikTok hilesi çalışıyor. Ama yeteri kadar iyi çalışmıyor bence. Buraya kadar da artık artık ölebilirsiniz. Uzaklaşın buradan. Ölmeniz gerekiyor artık. Karda adamlar, siz de ölün. Hepiniz öleceksiniz. Kim kazanacak? Yanan zombiler mi, karda adamlar mı diyecektim. Galiba yanan zombiler başarılı oldu. Şunu öldürmüyor kimse. Bir şey değil mi? Karda adamlar başarılı olabilir şu anda. Galiba karda adamlar ya- yaşayacak mı? Hadi lan, şu yaşayabilir. Hadi lan, ikisi de yanarak ölürse kazanacak. Harbi ikisi de yanarak ölebilir. Ah oğlum kimse... Oğlum kimse kazanamadı, hepsi aynı anda öldü. Harbi kimse kazanamadı.
Oğlum ne kadar eğleniyor lan çocuk videoda. <laughs> Durup dururken <laughs> kapıştırdı onları, çok eğlendi. Ben de onunla beraber eğlendim. Çok iyi.
Sıradaki hilemiz bir dizayn hilesi. Bu şekilde bir e, Neydi bunun adı ama ben Türkçe unuttum galiba ya. Papağan, papağan kafesi yapabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir dizayn tasarım bence. Bunu deneyebiliriz. Böyle bir pistona camı ittir.
Oğlum papağan ezilmiyor mu lan? Düşünsene papağan ezilip böyle kan çıktığını Minecraft'ta.
Kafesi yapabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir dizayn tasarım bence. Bunu deneyebiliriz. Böyle bir pistona camı ittiriyor.
<laughs>
Papağana bir şey olmuyor. Papağan ölmüyor ve camın içindeymiş gibi gözüküyor. Bakalım işe yarayacak mı? Çünkü bu tarz şeyler genellikle şöyle oluyor. Camı ittiriyorsun, papağan ölüyor. Ya da papağan olduğu yerden kayıyor. Deneyelim bakalım işe yarayacak mı? Tamam. Şimdi buraya bir tane papağana ihtiyacımız var ve papağan içinde kakao lazımdı. Al koçum. Hayır git. Sen kaz- sen kaybettin. Ee, papağan nasıl besliyorduk lan? Papağan benim olur musun artık?
Kakao değildi. Neydi lan? Papağan. Papağanı neyle beslerdik? Dur. Öf. Papağanı neyle beslerdik lan? Tohumla. Kakao normal tohum mu? Normal tohum. Kakao. Evet, elinde tohum var.
Pa- Papağan! Galiba kakaoya değil normal şeyle. Kendimi kandırdım az önce.
Ha, normal tohum değil mi?
Hayır ya gitti ya. Heh, otur bakayım oraya. Ve şimdi işe yaradı mı? Lan harbiden papağanımız oldu.
Oha!
Çıkayım içinde. Sen biraz ezik gibi kaldın orada. Seni de ittireyim. Otur bakayım. Al koçum. Sen de kafestesin. Sen de arkadaş oldunuz lan. Oğlum çok güzelmiş bu. Papağanımız olursa bunu kesin
Bunu kesinlikle yapacağım ya. Ya ben şey yapmak istiyorum. Bugün, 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 bugün em, bunu yapıyorum. Bugün kendimize yağmur ormanı bulmamız lazım bunun için. Ama papağanları nasıl getireceğiz buraya? Yağmur ormanı bul. Papağan getir. Papağan getir. Ee, camın içine sok. Ah, çok vahşice. Kesin yapacağım, yapacağım. Bunu yapıyorum. Yani güzel bir görünüşü var. Köye gider ben, benim köye.
Kesinlikle kullanacağım. Harbi çok güzel bence bu. Şimdi sıradaki hile birazcık detaylı bir hile. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Bu video diyor ki lapis bulduğunuz zaman elmas da buldunuz.
Ya Allah'ım. Hep aynı videolar. Tam buraya geçiyorum. Deneyecek. Okey. Hala deniyor.
Bu elmas gibi bulduk. Düm kırk üç yap bel oraya.
Bayağı deniyor.
üçte elmas.
Bayağı deniyor.
Hayır.
Deniyor.
ikide iki yaptık.
Hala. Heh.
Öyle ihtimal olamaz, şans olamaz yani. Bir bağlantısı var bence. Sıradaki TikTok hilesi de sınırsız lav farmı. Biliyorsunuz bazen lava ihtiyacınız oluyor ve lav olmak için madene falan inmek gerekiyor. Ve bu çok uğraştırıyor. Buna benzer bir şey yapmıştık bir önceki bölümde, sınırsız e, iksir farmı yapmıştık. Ama lav farmını denememiştik. Bu sefer de sınırsız bu şekilde lav farmı yapabiliyorsunuz. Bu lav şeyi kazanları kazanlar da lavla doluyor.
Ya ne kadar güzel ya. Şu damla neydi lan? Sarkıtlar e, ve dikitler işe yarıyor ya.
Tamam işte bloğun e, onun üzerine şey koyuyor. Lav koyuyor. Oradan akıyor, kazanlara doluyor. Çok güzel.
Ama yukarıdaki lav hiçbir zaman bitmiyor. Bakalım işe yarıyor mu? Hızlıca bir şunu deneyelim. Şuraya lavımızı koyuyoruz. Buradan lavları damlattık mı? Kazanlara damlatıyoruz. Umarım çalışıyordur. Bakalım testini yapalım. Çalışacak mı? Az bir şey burada bekleyelim. Damlıyor, çalışıyormuş gibi gözüküyor ama kazan dolacak mı? Önemli olan soru bu. Az bir şey bekleyelim bakalım.
Hadi dol lan. Dol hadi lan.
Arkadaşlar ben bunu bekliyorum bekliyorum, bu gram dolmuyor. Şöyle yapalım. Burası böyle takılsın. Ben buraya tekrardan kontrole geleyim. O sırada sıradaki hilemizi yapalım. Şimdi bu hileden iki tane var. İkisini de bana deli gibi atmışsınız. Hani mesajlara bakıyorum. İki mesajın biri bu ikisi. İlki ilkini göstereyim önce. İkisi de aynı hile olduğu için e, ikisini de sırayla göstereceğim. Ve sonra ikisini de deneyeceğiz. Sınırsız e, şeker kamışı farmı. Şeker kamışının arkasında bu şekilde bir piston koyuyorsun. End çubuğu koyuyorsun ve bu bu pistonu çalıştırdığın zaman sınırsız şeker kamışı elde ediyorsun. Altını kazdığın zaman. Mükemmel.
Hadi be. Ne? Abi ben ne uğraştım farmla, dur lan.
Sınırsız e, şeker hileden iki tane. Ben buraya tekrardan kontrole geleyim. O sırada sıradaki hilemizi yapalım. Şimdi bu hileden iki tane var. İkisini de bana deli gibi atmışsınız. Hani mesajlara bakıyorum. İki mesajın biri bu ikisi. İlki ilkini göstereyim önce. İkisi de aynı hile olduğu için e, ikisini de sırayla göstereceğim ve sonra ikisini de deneyeceğiz. Sınırsız e, şeker kamışı farmı. Şeker kamışının arkasında bu şekilde bir piston koyuyorsun. End çubuğu koyuyorsun ve bu bu pistonu çalıştırdığın zaman sınırsız şeker kamışı elde ediyorsun. Altını kazdığın zaman. Mükemmel bir hile, bu çalışacak mı bilmiyorum ama çalışma ihtimali varmış gibi gözüküyor bence. Sıradaki de çok benzer bir şey. Bu sefer de elmasla yapıyor ve end çubuğunu koyuyor pistona.
He, elmasla çalışmaz iyi da.
Elması koyuyor şeker kamışı yerine ve bu pistonu çalıştırdığı zaman
Ya yok abi, saçmalama, böyle bir şey yok. Bu olmaz.
direkt olarak çalışıyor. Hani şeker kamışı gibi altını kazdığı zaman değil, direkt çalışıyor. Şeker kamışının ben çalışma ihtimali var ama bu elmasın çalışma ihtimali olduğunu düşünmüyorum. Deneyelim bakalım.
Şeker kamışı inşallah çalışır.
Yani çalışıyorsa gerçekten çok havalı bir şey olabilir.
Bence bu arada çalışmayacak.
Piston, end çubuğu. Bunu Vales Melih'e işkence etmek için kullanıyordu. Şu an çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Buraya bunu koyuyoruz. Buraya bunu koyuyoruz. Sanırım yanlış mı yaptım acaba? <laughs> Direkt bozuldu. Yani dümdüz direkt doğru yapmışım bu arada. Ama sanırım fena dolandırıldık. Büyük ihtimal. Bu olduğu zaman çalışıyor olması <laughs> gerekiyor. Ama çok fena dolandırılmış olabiliriz şu anda gerçekten. Bunu da deneyelim. Bu da
Ya oğlum belki bloğu... Dur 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 dur. Bir daha bakacağım.
Bu pistonu çalıştı farmı. Şeker kamışının
Şeker kamışıyla su arasında ne kadar blok farkı var? Su, şeker kamışı, end çubuğu, piston. Sudan bir iki blok sonra piston var.
bunu Vales Melih'e işkence etmek için kullanıyordu. Şu an çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Buraya bunu koyuyoruz.
Tamam, doğru yaptı bu arada.
Buraya bunu koyuyoruz. Sanırım yanlış mı yaptım acaba? <laughs> Direkt bozuldu.
Ya aga be.
Yani dümdüz direkt doğru yapmışım bu arada. Ama sanırım fena dolandırıldık. Büyük ihtimal. Bu olduğu zaman çalışıyor olması <laughs> gerekiyor. Ama çok fena dolandırılmış olabiliriz şu anda gerçekten. Bunu da deneyelim. Bu da işe yaramıyor. Şeyi ittiriyor hatta. Elmas cevherini ittiriyor. Fena dolandırıldık arkadaşlar. Ben size söyleyeyim.
Altını kazmadı diyen arkadaşlar, oğlum altını kazamaz ki. Direkt yok oluyor.
Aa, lav dolmuş lan.
Aa, doldu lan.
Tamam, bu hile de çalışıyor.
Çok güzel.
Lav da dolmuş. Bakın lavı çat alabiliyoruz. Ve bir tane lav kovası geldi envanterime. Tamam, bu da çalışıyormuş. Bu şekilde sınırsız lav toplayabiliyoruz. Güzel. Ama bu ikisi çalışmıyor. Yani fena dolandırıldık. Hem siz hem ben. Yani bunun çalışacağını ben şeker kamışının bir tık çalışacağını düşünmüştüm açıkçası. Hani mantıklı gözüküyordu bence. Ama hani böyle yapsam yok, yine çalışmıyor. Şeker kamışı işte bir tık ümitlendirmişti beni ama elmasa ümitlenmemiştim açıkçası. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Eğer daha
Çok güzel video. Çok güzel video. Çok. Çok beğendim ben. Gerçekten.